Hepinize merhaba arkadaşlar öncelikle. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Videoda söylemeyi unutmuşum. Şubat ayı etkinliği varmış böyle 30 gün. 30 gün boyunca girenlerin herkese 100K yani 100.000 kurt parası geliyor. 100.000 kurt parasıyla arkadaşlar kısacası EDS'ye girin yan çarlarınızla falan. O kutu çıkasa kadar uğraşın arkadaşlar. O kutu çıktıktan sonra ultimate yani çıkması çok garanti. Rahat 300 günlük düzebilirsiniz. Ben bir çarda denedim ve 300 günlük ultimate yani gününe ulaştı. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Videoyu geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'e girdim arkadaşlar. Biz size bir şey söyleyeceğim. Sevgililer günü dövmesi falan geldi bana bugün. Yan hesaplarımda girdim. 100K falan gelmiş olması lazım. Şubat ayı etkinliği miymiş neymiş? Her neyse onu bilmiyorum. Direkt kullandım arkadaşlar. Şuradan EDS'den şundan şu çıktı. Ve bu çıktıktan sonra arkadaşlar şimdi beraber çekelim bakalım ne çıkacak. Daha deminki çarımı çektiğimde tam tamına 300 günlük ultimate çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın şimdi. Full ultimate çıkacak. Ultimate çıkmadı. Bir tane değişik çıktı. Her neyse. İşimizi görür mü? Görür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırsız yani ultimate kasabilirsiniz buradan. Bu şey olursa eğer Şubat ayına özel bilmem ne şey oluyor ya bu. 100K herkese gelmeye başlıyor. Arkadaşlar o geldiğinde yani 100K'nız geldiğinde direkt EDS'ye tıklayın. Buradan açın arkadaşlar. Şuradan şu kutunun çıkasıya kadar yan çarlarınızda hepsini deneyin. Bu kutu çıktıktan sonra zaten ultimate garanti çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Yani sizin gözünüzün önünde çektim. Ultimate'in çıkacağını biliyordum. Bu değişik çıktı. Her neyse bunun sıkıntısı yok. Böyle arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa örneğin mesela yeni çar açabilirler Joy Game'den. Full çar açarlar. Sonra çarlarına girip de 100K geliyorlar ya. 100K geliyor ya, yolluyor ya Wolfteam. Hemen bu EDS'ye tıklayıp da buradan KP bölümünden full giriş yap derler. Bu kutu çıkasıya kadar uğraşırlar arkadaşlar. Çıktıktan sonra gördüğünüz gibi kaç günlük var burada şimdi? Bir 240 günü geçik falan vardır yani veya 240 gün vardır. Her neyse. Bu da böyle bir duyuru videosudur. Duyuru videosu falan değil de. Wolf Team'e geri döneceğiz arkadaşlar %80. Şimdiden eğer bana destek olmak isteyen varsa arkadaşlar videoya like atıp da yorum atarsa çok güzel olur cidden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.